Montrö'nün bütün bu yaşadığımız olayların arka planında yatan temel sebep olduğunu biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Montrö'den rahatsızdır ve Montrö'nün kaldırılmasını istemektedir. Montrö'yü kaldırarak Karadeniz'i bir NATO gölü haline getirmek istemektedir. Ancak Montrö'nün kaldırılması anlaşmaya taraf olan devletlerin bazılarının ikna edilmesiyle mümkün olabilir. Bugün Rusya Montrö'nün kaldırılmasını istemez. Bugün Türkiye Montrö'nün kaldırılmasını istemez. Bulgaristan isteyebilir Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket etme çerçevesinde. Romanya isteyebilir. Ukrayna dünden ister. Gürcistan isteyebilir de istemeyebilir de. Bu durumda Montrö'nün kaldırılabilmesi için bir konsensüs yaratmak istiyor. Bu konsensüsü yaratabilmek için de Montrö'yü bir tarafından delebilecek bir mekanizmaya ihtiyaç var. Bu mekanizmanın adı Kanal İstanbul'dur. Kanal İstanbul yapıldığı takdirde gemiler önce biliyorsunuz Montrö uyarlaması çerçevesinde, Montrö Anlaşması çerçevesinde Karadeniz'de hangi ülkelerin hangi sürelerle hangi tonajlarla gemi bulundurabileceği, savaş gemisi bulundurabileceği bellidir. Keza İstanbul ve Çanakkale boğazlarından çıkış yapan Karadeniz'e sahiller olan ülkelerin kaçının savaş gemisi geçirebileceği ve hangi koşullarda geçirebileceği de yine Montrö Anlaşması'nda bellidir. Montrö o kadar mükemmel yapılmış bir anlaşmadır ki geçen seksen dokuz yıla rağmen Montrö ayaktadır, dimdiktir. Kadeş Anlaşması bile Montrö'nün yanında çocuk oyuncağı gibi kalır. O kadar mükemmel hazırlanmıştır ve Montrö'nün anlaşma metninin ruhunda Mustafa Kemal'in ruhu vardır. Mustafa Kemal'in ruhunun sindiği bir anlaşmadan bahsediyoruz. Şimdi bugün aradan geçen bu zaman zarfında Montrö'yü kaldırarak Amerika Birleşik Devletleri'ne olan bağlılığım Türkiye Montrö'nün kaldırılmasını istemez. Bulgaristan isteyebilir Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hareket etme çerçevesinde. Romanya isteyebilir. Ukrayna dünden ister. Gürcistan isteyebilir de istemeyebilir de. Bu durumda Montrö'nün kaldırılabilmesi için bir konsensüs yaratmak istiyor. Bu konsensüsü yaratabilmek için de Montrö'yü bir tarafından delebilecek bir mekanizmaya ihtiyaç var. Bu mekanizmanın adı Kanal İstanbul'dur. Kanal İstanbul yapıldığı takdirde gemiler önce biliyorsunuz Montrö uyarlaması çerçevesinde, Montrö Anlaşması çerçevesinde Karadeniz'de hangi ülkelerin hangi sürelerle hangi tonajlarla gemi bulundurabileceği, savaş gemisi bulundurabileceği bellidir. Keza İstanbul ve Çanakkale boğazlarından çıkış yapan Karadeniz'e sahiller olan ülkelerin kaçının savaş gemisi geçirebileceği ve hangi koşullarda geçirebileceği de yine Montrö Anlaşması'nda bellidir. Montrö o kadar mükemmel yapılmış bir anlaşmadır ki zira Kanal İstanbul astronomik maliyetlerle yapılacaktır. Astronomik maliyetlerle yapılacak olan Kanal İstanbul oradan geçecek gemilerle amortismanı sağlanamaz. Oradan geçecek gemilerle Kanal İstanbul'un maliyeti çıkarılamaz. Kanal İstanbul yapıldıktan sonra İstanbul'un batı yakası üçe bölünüyor. İşte bir tane bugün içinde yaşadığımız İstanbul Çatalca'ya kadar olan bölge. Bir tanesi kanalın başladığı bölge, bir de kanalın işte öbür tarafı Trakya.
Üçe bölünüyor ve üçüncü o ada gibi görünen yerin ortasında bir Katar bayrağı görüyorsunuz. Bugün iki bin on yılında Amerika Birleşik Devletleri iki şeye güveniyor. Bir, o bölgeden, Kanal İstanbul'un geçeceği bölgeden Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar, Bahreyn, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan gibi ülkeler oradan çok sayıda arazi kapattılar. Düşük paralarla kapattıkları bu arazilerin kendilerine birkaç yıl içinde birkaç yüz kat para kazandırabileceğini düşünerek şimdi elleri yandı ve bir an önce kanalın yapılmasını istiyor. Kimler? Oradan arazi satın alan Körfez ülkelerinin zenginleri. Bu bir. Amerika onlara diyor ki bakın oradan arsa satın aldınız, arazi aldınız ama Türkler bu kanalı yapmıyor. Türklere baskı uygulayalım. Türklere baskı uygularsanız ben de size uyguluyorum. Türklere nasıl baskı uyguluyor Körfez ülkeleri? Kredi vermiyor. Bu kadar net. Şu anda Türkiye elli sente muhtaç. Gidiyorsunuz değil mi? Mehmet Şimşek dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Tek bir ülkeden elli sent alabilmiş değil. Eğer Kanal İstanbul'a onay verilmiş olsa dün iki bin on yılından bu yana o bölgede arazi kapatan yerli yabancı, yerliler de var işin içinde. Arazileri birdenbire birkaç yüz kat artacak. Hepsi olağanüstü bir servet birikimine kavuşmuş olacaklar. Bunun için Kanal İstanbul'un yapılması şart diyor Amerika. Siz bastırın ben arkadan geleceğim diyor. Ekrem İmamoğlu ben Kanal İstanbul'a karşıyım dedikçe iktidara gelebilme, seçilebilme şansı yoktur bence. Peki acaba bizi Montrö'nün ortadan kaldırılmasına mecbur bırakırlarsa ne olur diye düşündünüz mü? Montrö tartışmaya açılır ve taraf çoğunluğu temin edilirse Montrö aleyhimize değiştirilebilir ya da tümüyle feshedilebilir. Böyle bir tehlike var. Bu tehlikeyi görmek lazım.